Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. M İ A T K'imizle beraberiz. otuz beş nokta yetmiş iki seviyesine kadar gelmiş durumda. Yanılmıyorsam piyasa kapanmadan önceki hali bu şekildeydi. Arkadaşlar R S I'deki dip çalışmasını görebiliyorsunuz. Tarihi yirmi bir elli noktası, yirmi bir noktasına gelmiş durumda. Baktığımda yirmi bir noktasına daha önce gelmiş mi? Yani gelmiş gibi gözüküyor. Şurada keza öyle. Birçok geldiği noktaya baktığımızda ufak bir tepki almış. Ee, yirmi bir noktasına şurada gelmiş olabilir mi? Şurada gelmiş galiba. Şurada da ufak bir kırk kırk iki arasında bir tepki almış. Aynen buradaki aldığı tepkiyle beraber şurada da bir tepki almış ama uyumsuzluk nedeniyle şurada güzel bir destek çalışması olmuş. Arkadaşlar şu anlık destekler yok. Destekler olmadığı için de herhangi bir e, hatta konuşamayacağım. yirmili seviyelerdeki destekleri göz önünde bulundurmak lazım artık bu şekilde. E, S A S indikatörünün de e, nasıl bir hal aldığını görebiliyorsunuz. Direnç olarak da otuz sekiz kırk altı ve otuz yedi nokta yetmiş iki takip edilir gözüküyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.